Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben İlhan Çitil. Neredeyiz? Yeni Bosna Bahçeli Evler Yaser Başkan'ın buradayız arkadaşlar. Yaser Ay Star City'nin burada. Arkadaşlar çok iyi kuşlar aldık. Bu akşam canlı yayınımız var. Kuşları sizlere tanıtacağız şimdi. Murat abimiz bize kuşları tanıtacak, anlatacak. Takipte kalın arkadaşlar. Evet abi, Murat abi selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Murat Yavuz Bilici.
Tekrardan hoş geldin.
Şampiyonların şampiyonunun kümesindeyiz arkadaşlar.
Her kümesten kuş vereceğim size.
Yaser Başkan'ın kümesindeyiz. Şimdi burada az evvel bir kardeşini de izledik arkadaşlar.
Aynen. Bunlar iki kardeşler direkt.
Evet, bunlar iki kardeş.
Bunlar büyük kanatlarını dizmiş kuşlar. Zamanımız yok, uçuramıyoruz. Ha burası bak hep tek tek tek.
Başlamışlar değil mi bunlar? Tekteler.
Tabii hepsi başlamışlar. Az önce izlediğinin büyük büyükleri.
Tek.
Sıra gelmediğinden mecbur veriyoruz.
Evet arkadaşlar, böyle ayaklarında markalar.
Bir takım bunlar.